Bedir Savaşı. Mekkeli putperestlerle Medineli Müslümanlar arasında Hicri iki, Miladi altı yüz yirmi dört yılında geçen savaştır. Mekke'deki ilk Müslümanlar, gördükleri kötü muameleden sonra daha rahat yaşayabilmek adına altı yüz yirmi iki yılında Medine'ye göç etti. Burada az da olsa rahata kavuştular ve bir şehir devleti düzeyinde teşkilatlandılar. Dinlerini yaymaya başladılar. Mekkeliler, hicretten sonra bu Müslümanların mallarına el koymuştu. Bu haksızlık karşısında İslam dinine inanan bir avuç insan, adaletin yerine gelmesi için fırsat kolluyordu. O fırsat altı yüz yirmi dört yılında ele geçirildi. Hicretin ikinci yılında Kureyşlilerden birçok kimsenin katıldığı büyük bir ticaret kervanı Ebu Sufyan idaresinde Suriye'ye gitti. Hazreti Peygamber bunu haber alınca ashabını topladı, kervandaki malların çokluğunu, buna karşılık muhafız sayısının azlığını onlara anlatarak bu kervanı Mekke'ye dönerken uğrayacağı Bedir'de ele geçirebileceklerini söyledi ve kendilerini sefere davet etti. Kervanın dönüş yapacağı zamanı da öğrendikten sonra yerine bir sahabeyi görevli bırakarak Medine'den çıktı. İslam ordusunun sayısı yetmiş dördü muhacir, geri kalanı ensardan olmak üzere üç yüz beş idi. Orduda yetmiş deve ve iki de at bulunuyordu. Çeşitli vazife ve mazeretleri sebebiyle muhacirlerden üç, ensardan beş kişi izinli sayılmış, daha sonra onlara da bu gazveye katılanlar gibi ganimetten pay verilmiştir. Suriye'den dönmekte olan Ebu Süfyan, Hicaz'a yaklaştığı sırada Hazreti Peygamber'in baskın yapacağını haber aldı ve Kureyşlilerden yardım istemek üzere bir adamını Maan'dan Mekke'ye gönderdi. Kendisi de kervanın pusuya düşmemesi için Bedir'den uzak olan ve nadiren kullanılan sahil yolunu takip etti. Ebu Sufyan'dan gelen haber üzerine Kureyş kabilesinin hemen bütün kollarından toplanan bin kişi Ebu Cehil kumandasında Mekke'den yola çıktı. Müşrik ordusunda yedi yüz deve, yüz de at vardı. Kureyşliler Cuhfe'ye geldiklerinde Ebu Sufyan'ın habercisinden kervanın kurtulduğunu öğrenmelerine ve içlerinden bazılarının savaşa gerek kalmadığını söyleyerek geri dönmelerine rağmen hazırladıkları ordunun büyüklüğünü ve gücünü Müslümanlara göstermek için yollarına devam ettiler. Öte yandan Bedir kasabası yakınında ordusuyla konaklayan Hazreti Peygamber, kervan hakkında bilgi toplamak üzere Zübeyir bin Avvam, Hazreti Ali ve Sad bin Ebu Vakkas'ı Bedir kuyularına gönderdi. Bedir, Medine'nin yüz altmış kilometre kadar güneybatısında, Kızıldeniz sahiline otuz kilometre uzaklıkta, Medine-Mekke yolunun Suriye kervan yoluyla birleştiği yerde bulunan küçük bir kasabaydı. Halkı ise burada konaklayan kervanlardan hizmetleri karşılığında aldıkları parayla ve hayvancılıkla geçinen bedevilerdi.
Peygamber kuyulara haberci yolladığında iki tarafta birbirlerinden habersizdi. Gelen haberlerden sonra hasım kuvvetler gerekli hazırlığı yaparak kuyulara gidecekti. Lakin o gün yağan yağmur hareketi imkansızlaştırdı. on dört Mart altı yüz yirmi dört Cuma sabahı her iki ordu erken saatlerde Bedir'e doğru yola çıktı. Hazreti Peygamber Bedir kuyularına Kureyşlilerden daha önce ulaştı ve Habbab bin Eret'in tavsiyesi üzerine düşmanın geliş istikametine göre kendilerine en yakın kuyuyu bırakarak diğerlerini kumla kapattırdı. Ardından Kureyş ordusu da savaşın yapılacağı meydana geldi. Peygamber kuyuları kapattırmış olmasına rağmen Mekkelilere kuyudan su almaları izni verdi. Akabinde Hazreti Ömer'i elçi olarak yolladı ve müşriklere Mekke'ye dönmelerini söyledi. Ebu Cehil bunu kabul etmeyerek savaşı tercih etti. Eski Arap adetine göre savaşı kızıştırıp başlatmak üzere Kureyşlilerden Esved bin Abdülesed meydana tek başına gelerek "Abdülmuttalip oğlu Hamza, çık karşıma" şeklinde teke tek çarpışma için çağrıda bulundu. Meydana gelen Hamza rakibini kolayca yendi. Bunun üzerine Mekkelilerden Utbe, kardeşi Şeybe ve oğlu Velid ileri çıktı. Mübareze, yani teke tek çarpışma yapması için Hazreti Muhammed üç kişinin adını söyledi. Ya Ubeyde, ya Ali, ya Hamza. Kısa bir kılıç düellosundan sonra önce Hamza, sonra Ali rakiplerini kolayca yendi. Ubeyde ise rakibi tarafından çok kötü bir şekilde yaralandı. Yardımına yetişen sahabeler Utbe'yi öldürüp Ubeyde'yi safların gerisine taşıdı. Ağır yaralanan sahabe, Müslümanların savaştaki ilk şehidi olacaktı. Mübarezeden sonra bin kişilik Mekke ordusuyla üç yüz kişilik Medine ordusu savaşa başladı. Bu ufak İslam ordusu Müslümanların son ve tek umuduydu. Peygamber savaştan önce Rabbine zafer için dua etmişti. Bu bir avuç Müslümanın yenilmesi yeni doğan İslam'ın sonu olabilirdi ve zafer zaruriydi. Ortada sadece bir savaş değil, bir varlık mücadelesi de vardı. Başta Ömer bin Hattab, Hamza bin Abdülmuttalip, Ali bin Ebu Talip olmak üzere herkes canla başla savaşıyordu. Kur'an'da açıkça belirtildiği üzere yaratan, Müslümanlara yardımını yollamıştı. Andolsun sizler güçsüz olduğunuz halde Allah, Bedir'de size yardım etmişti. Öyleyse Allah'tan sakının ki ona şükretmiş olasınız. Rabbinizden yardım dilediğiniz zamanı hatırlayın. Hemen size meleklerden peşi peşine gelen binlik kuvvetlerle ben size yardım edeceğim diye cevap verdi. Aynı zamanda ısrarla direnç gösteren müşrikler, Batçe-i Kübra denilen bir duman veyahut toz bulutuyla cezalandırılmışlardı. yetmiş ölü ve yetmiş de esir veren Mekke ordusu meydandan çekildi. Zafer Hazreti Muhammed'in bir avuçluk ordusunun olmuştu. Müslümanlar yok olmaktan kurtulmuş, hayatı bir zafer kazanmıştı. Verilen şehit sayısı ise on dörttü.
Esirlere karşı iyi davranılmasını emreden Hazreti Peygamber, onlardan sadece ikisini, Ukbe bin Ebu Muayt ile Nadir bin Haris'i, vaktiyle Müslümanlara yaptıkları işkenceye karşılık ölüme mahkum etti. Diğer esirlere yapılacak muamele hususunda da ashabın görüşünü aldı. Hazreti Ömer ve Sa'd bin Muaz gibi bazı sahabiler bunların en yakın akrabaları tarafından öldürülmesini, Hazreti Ebubekir ise fidye karşılığında serbest bırakılmalarını teklif etti. Hazreti Peygamber ikinci teklifi benimseyerek esirlerin mali durumlarına göre bin dört bin dirhem arasında para ödemelerini şart koştu. Bazı esirlerin karşılıksız olarak okuma yazma bilenlerin ise on Müslümana okuma yazma öğretmeleri şartıyla serbest bırakılmaları kararlaştırıldı. Taksim sırasında ihtilafa düşülmemesi için bütün ganimetler bir araya toplanarak savaşa katılanlar arasında eşit şekilde bölüştürüldü. Ardından Peygamber ordusunu toplayıp Medine'ye doğru yola çıktı. Savaşı kaybettiklerini büyük bir üzüntüyle haber alan Mekkeliler, Ebu Cehil'in yerine başkanlığa getirdikleri Ebu Sufyan ile birlikte Müslümanlardan intikam almak için yemin ettiler.